Her hafta 5
Hocam.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Bugün
Hira ile birlikte
ateş oynayacağız.
ve başlayalım mı?
Şimdi başka arkadaşlarımız da var burada. Arkadaşlarımızla beraber takımlara ayrılacağız. Bir kaleden bir kaleye. Birisi tabela olacak, öbür kalede çöp kovası olacak. Takımlar herkes kalesini elleyince ateşini almış olacak. Birisi çıkıyor şimdi kale veya bizi almak için. Çıkıyor. Biz ondan sonra çıkarsak onu almış oluyoruz. Ama eğer o bizden sonra çıkarsa da biz onu almış oluyoruz.
Yani ebeleme için farklı bir tür gibi.
Evet. Amaç kaleyi ve içindekileri almak. Hadi o zaman başlayalım.
Ama şimdi bir şey de diyeceğim. Şimdi mesela biri kaleye dokunurken sen gelip kaleye alamıyorsun. İlla onların bırakması gerekiyor.
Evet, onu da bekleyeceğiz.
Ve hadi başlayalım o zaman.
Hadi. Evet, herkes. Evet, şimdi A ve B grubumuz hazır ve bir ilk defa tribünde gördüğünüz gibi birileri seçecekler.
Oyuncuları takımımızı seçiyorum.
Evet, baş.
Ve hadi başlayalım. Hira.
Neyse. Aykut abi.
Emirhan.
Emirhan. Ahmet.
Eymen.
Ahmet gel gel.
Tamam. Hadi ya.
Biz kadroyu kurduk.
Kardeşlik oluyor.
Temiz.
Polat Polat size.
Kadroyu. Tamam bekle. İneceğim ben.
B grubu kaleyi seçsin o zaman.
Sakın aniden inmeyin.
Kale burası.
Ben inmeyeyim gebereceğim.
Burası.
Tamam, evet. Çöp kovası.
Kalede durarım ben.
Tamam.
Arkadaşlar biz o kaleye gidiyoruz.
Kalede Polat, kalede sen varsın.
Emredersiniz. Çok başlayalım.
Dediğimiz gibi kim sonra kalırsa o alır. Başlayalım mı o zaman?
Kim sona kalırsa o alır. İyi olan kazansın bakalım.
Evet, iyi olan kazansın, o zaman başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Bence müzikle koyuyoruz.
Bence birisi kalsın, iki kişi gitsin.
Aynen. Dağılalım.
Onlar gelirken ben gideyim.
Bence de. Önce ben kalırım kardeşler.
Tamam o zaman hadi.
Kale bana kaldı.
Çık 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 çık. Kaleyi koruyorum. Allah.
Git git git.
Allahu Ekber.
Açın açın. Ahmet. Eli kalede dur.
Gel buraya.
Ahmet. Çık. Geri bas. Bas. Bas bas. Çık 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 çık.
Aldım. Polat alanda oyun durdu şimdi. Birisi alınca oyun duruyor. Kim alırsa. Evet. Hemen. Kim elini?
Şimdi arkadaşlar ben gittim arkadaşımı kuleden ateş alarak yakaladım. Şimdi o buraya oturuyor. Ve elini açıyor. Karşı takımdaki ateş alıp gelip bunu almaya çalışıyor. Ama biz de onu buradan yakalayabiliriz tabii.
Evet, kimin ateşi daha sıcaksa o.
Evet arkadaşlar, aramıza yeni bir üye geldi. Adı Rümeysa.
Rümeysa.
Evet, şimdi Rümeysa da iki takımdan birinde olacak ve oyuna öyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hadi geçelim oyuna.
Hadi. Sen alma şansın.
Onlar almıyor.
Hadi. Başladı mı?
Hayır, daha başlamadı.
Hadi Murat abi çekime devam et.
Daha başlamadı.
Başladı.
Başladı.
Sıkıysa altına. Ahmet hiç görmüyoruz.
Evet hadi başladı.
Ahmet aldım Ahmet.
Arkadaşlar şu anda bir kişi daha aldı karşımızdan. İki kişi.
Bak şuradan bak, buradan başlayıp böyle ilerleyebilirsiniz. Hadi hadi. Murat abi çekime devam. Başladı mı? Hayır. Başladı galiba.
Elini uzat Polat, elini uzat. Öyle değil, öne uzat elini, kurtar seni. Polat şöyle yapsana.
Evet arkadaşlar, şu anda burada gizli operasyon yapıyoruz.
Efe seni çekip
Aldım. Yok benim de.
Aykut!
Damla'nın dans yaptı yeni geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 kişi daha geldi.
Baba patates. Patates.
Allah! Ateşim daha sıcak, senden önce gel.
Hayır, benimki daha sıcak.
Abi
Tamam.
Ben arkadan. Geri çekil atıl, geri çekil atıl.
Ateşim nasıl?
Ben Allah buradan çıkmamı bekliyorsan asla.
Evet. Ay koş, Hira, Hira.
Allah gel gel.
Hadi.
Emirhan sen oynuyor musun?
Yenildik bu tur ya.
Evet oynuyorum.
Koş hemen. Hemen koş. Alçakta niye tutuyorsun Polat?
Emirhan orada hiç fark etmiyorlar. No Emirhan fark etmiyor.
Ya dur bir. Polat o zaman kurtaramaz.
Ateşim senden daha sıcak. Aldı.
Ve beni almadı.
Sen dokunmuyordun.
Zincirleme yapsaydınız hepiniz alıyordunuz.
Evet arkadaşlar, karşı takım bir oyuncularını geri aldı.
Bir kişi alındı şu anda arkadaşlar. Gene 3 kişi oldular.
Tamam. Arkadaşlar burada oyun için bir şey söylemem lazım. Mesela karşı takım kendi oyuncusunu alacak ya. Mesela şimdi bir tek birinin eline değerse birini almış oluyor. Ama şimdi bunlar eylem yaparsa ikisini de almış oluyor.
Erdeniz Allah'a emanet, ben gidiyorum.
Zincirleme etkisi gibi bir şey.
Uç uç uç. Şu şekilde zincir
Aldım.
Ben.
yapalım.
Ben aldım, ben aldım.
Abla.
Abi ben aldım.
Ben otur.
Önce beni aldı. Önce beni aldı.
Kayıtlara bakalım, kayıtlara.
Hayır, kendi takımın eline bir şey yapma.
Evet önce beni aldı.
Emirhan.
Bir dakika.
Lan bekle.
Evet arkadaşlar Şu anda Eymen alındı ama biz Eymen'i geri alacağız. Hadi oğlum. Hadi kaç. Beni Eymen'i koruyun. Beni koşun. Bir şey geliyor.
Koşun koşun. Ahmet koş.
Ay bekle. Sen koru beni. Geliyor geliyor geliyor.
Emirhan Allah. Emirhan Allah. Bekle Emirhan Allah. Haksızlık yaptılar.
Aman yani.
Ama Emirhan sen önde dur.
Arkadaşlar.
Emirhan bekle. Bekle bekle bekle.
Zincirleme yapın.
Emirhan sen önde dur. Senin kolun daha uzun Emirhan.
Zincirleme yapın.
Emirhan. Emirhan. Emirhan senin kolun daha uzun. Senin önde dur. En sona gel, en sona gel. Bekle, kendi ayakkabılarımıza şey veremez miyiz?
Hadi.
Şimdi diyecekler veremez.
Aynen değil. Evet. Şu anda ben gidip onları kurtaracağım.
Hayırdır?
Birisini alsak iş kolaylaşacak.
Buraya geliyor böyle.
Birisini alsak iş kolaylaşacak.
Emirhan zincirleme yapıyorsunuz mu?
Tamam.
Yes be.
Tamamdır, evet aldık.
Yes be. A takımı geri döner.
Ah! Orada şey Aykut Bey.
A takımı geri döner. Bakalım şimdi ne olacak.
Döner döner. Sat.
Evet arkadaşlar, şu anda Eylül alındı. Ben bir şey söyleyeceğim ama abim alındıktan sonra bana ateşimi almadan oyun başlayamazdı.
Pardon. Hayır, sen ateşini aldın.
Ama sen ateşini aldın ki.
Ya yalan.
Ben orada duruyordum. Abi ben orada durduktan sonra
Tamam. Baba Allah aşkına. Tamam kalsın kalsın.
Anladım anladım.
Tamam Emirhan bırak kalsın. Tamam.
Tamam.
Kalsın seni almadık.
Almasın. Aa, Ateşim var. Hadi oynayalım. Baba stop, biz enerji almak.
Merhaba.
ARKADAŞLAR oyunumuz bitti.
Evet, çok yorulduk. Oyun bitti şu anda.
Ahmet.